Merhaba.
Merhaba. Yeni bir deneyle karşınızdayız. <laughs> Balon deneyi yapacağız şimdi. <laughs> Çok güzel bir deney olacak bu. Evet, Kaya bantı aldı hemen. Kaya, şimdi bu balona ne yapacağız biliyor musun? Böyle e, şuradan bantla bakalım şöyle buraya doğru.
Şöyle.
Evet, bir bant yap.
Şöyle.
Hı hı. Bantladın. Hemen keselim.
Kes.
Makasımız neredeydi? Makasımızı da al. Kes onu hemen.
Alalım. Tek tane. Tamam.
Kestin mi? Heh, tamam. Şimdi bir daha yapıştır şöyle.
Nereye? Şöyle.
Şöyle yapıştır.
Şuraya.
Hı hı. Evet. Onu da kes.
Tamam. Çok süper olacak.
Evet. Buradan da yapıştır. Şöyle yakın olsun birbirine.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle.
Evet. Şöyle. Şöyle biraz. Dur anne.
Anne bu ne?
Evet, balon. Evet, böyle. Tamam. Onu da kes.
Kes.
Çok uzun tuttuk.
Tamam.
Evet.
Biraz uzun oldu.
Hı hı. Tamam, böyle bantladık. Şurada, şuradan da yap.
De. Hı, tamam.
Şöyle kapat onu. Hı.
Şöyle.
Buraya azıcık bir boşluk bırakalım.
Hı. Böyle.
Evet, burayı ne yaptık? Bu şekilde bantlıyoruz. Kes bakalım Kayacığım.
Kesiyoruz.
Ayaz heyecanla bekliyor. Ne yapacağız acaba, biz ne yapacağız diye.
Şimdi nereye? Ne, ne yapalım?
Ne yapacağız şimdi? Evet, şimdi çok güzel bir şey yapacağız.
Den.
Ee,
Nereye tarafa gidecek?
ne tarafa gidecek bilmiyoruz. Ayaz, Ayaz bırak anneciğim sen bir.
Bilmiyorum.
Ayaz bırakır mısın?
Ee, ne tarafa gidecek?
Bak çok güzel bir deney yapacağız. Ama ağlama Ayaz. Ayaz böyle ağlarsan olmaz.
İğne bu iğne.
Ağlarsan olmaz. İğne batar, eline batar anneciğim bu. Batar ama bu batar, tehlikeli. Çocuklar alamaz, ufak çocuklar. Anladın mı? Ayaz, Kaya al bakalım.
Ne tarafa gidecek ki?
La bilmiyorum, bunu bu şekilde yapalım.
İnşallah.
İnşallah olur. Evet, Ayaz ağlamaya devam ediyor.
Buraya mı? Buraya mı?
Evet, dur bakalım, dur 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 dur. Ayaz, Ayaz sen çekil.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı Ayaz. Ayaz ama ağlarsan böyle güzel olmaz.
Gerçekten heyecanlandım. Gönderiyorum arkadaşlar ben.
Evet. Batır bakalım. <laughs> Olmadı.
Ay. Ah.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
Evet. Bir aksilik çıktı.
<laughs> Aynen.
Anlamadım gitti, her taraf taştı arkadaşlar.
Evet ya, nasıl oldu bilmiyorum. O kağıt banttan yaptık ya Kaya. O yüzden bence tam tutmadı o. Islaktı da balonun yüzeyi. Tutmadığı için.
Hala korkuyorum ki ben.
<laughs> Nasıl patladı?
Patlatmayalım.
Deneyelim, bence deneyelim. Şansımızı bir deneyelim bakalım. Oluyor mu olmuyor mu? Olmuyorsa yapacak bir şey yok.
Buraya.
Çok dikkatli olacağız ama. <laughs> Çok heyecanlıyız.
Kaçacağım ben hemen.
Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız.
Şuraya değil mi?
Yapabilecek miyiz? Çok heyecanlı. Evet, oradaki küçük nokta.
Ya korkuyorum.
Şimdi balonu bantladık. Tekrar böyle gösterelim biz size. Şuradaki küçük boşluğu kürdanımızla deleceğiz. Bakalım sonuç ne olacak göreceğiz.
Ya korkuyorum ben.
Hadi geç bakalım Kaya. Geç bakalım.
Ben korkuyorum ama.
<laughs> Bayağı ıslanmıştı az önce. Evet, deliyoruz.
Bir, iki, Ya korkuyorum ya.
Bir, iki. Sen tabağı tut böyle. Hadi, hadi lütfen. Hadi hemen bastır bastır, bir şey olmaz.
Sen tamam.
Hadi bastır. Ben tutuyorum tabağı. <laughs> Sen merak etme.
Tamam sen tut.
Sen bastır.
Sen tut.
Bastır. Gel bakalım. Nasıl olacak göreceğiz.
Bir.
Bir facia mı olacak? Yoksa bu sefer güzel mi olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar.
Oldu.
<laughs> Bu sefer galiba başardık. Nasıl oluyor? Evet.
Güzel.
Bu sefer güzel yaptık. Evet. Evet, çeşmemiz gibi akıyor bu. <laughs> Çeşme gibi aktı.
Elimi yıkayayım bari.
<laughs> Evet, su bitene kadar bekleyelim artık. Evet, bu sefer başardık. Oldu. Aferin bize.
Fotoğraf.
<laughs> Aferin bize. Akıyor. Tabii balon küçüldükçe me- mesafe kısaldı artık.
İniyor iniyor.
Mesafe kısaldı. Mesafe kısaldı.
Oy.
Evet.
Ne oluyor ya?
Evet. Al onu oradan. O tabaktan al. Bence bunu alalım. <laughs> Dur bakalım. Evet. <laughs> Evet. Şimdi bekleyeyim bir arkadaşlar.
Bırakayım mı?
Devam ediyoruz.
Bırakıyorum.
Evet. <laughs> Akmaya devam ediyor. Bitecek şimdi. Evet, bu deneyimiz de bu şekilde sonlanmış oldu. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Şu bitsin. Bitmiyor.
Evet, bitmiyor. O kendi kendine aksın artık. Deney bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.